Merhaba herkese, iyi akşamlar. Ee, VESTL günlük grafik. Şimdi VESTL yine bir genç arkadaş, onun portföyünden. Yani bu akşam komple o arkadaşın portföyüne <laughs> bakıyoruz. Ee, yukarıda artık yavaş yavaş bir tepe yaptı. Ee, burada kararsız hareketler var Vestel'de. Yani e, otuz yedi ellide kapattı bugün günü. kırk civarında bir türlü eremedi. Ee, o da satışlar geliyor son günlerde. Ya bu bir şey değil. Hani bir dağıtılma görüntüsü değil. Hani buradan hisse dağıtılıyor, işte yuvarlanan tepe olur, aşağı gider falan filan gibi bir sonuç çıkarmak e, hiç mümkün değil. Onu söyleyeyim. Ama bir şey var tabii, yani bir kar realizasyonu başlamış gibi görülüyor. Ben burada doğrudan e, sekiz gün üstelini bu tür hareketlerde önemserim. Kendi adıma konuşuyorum. Siz önemsemeyebilirsiniz. E, bu işin doğrusu, tek doğrusu yoktur hayatta. Ama otuz beş seksen aşağı doğru deliniyorsa e, orada bir yirmi güne doğru, otuz dörde doğru bir düzeltme, otuz üçe doğru hatta varan bir düzeltme gelebilir. Çok koptu. Şimdi yanlış hatırlamıyorsam tabii çok altı lira mıydı tam hatırlamıyorum. Çok iyi bir temettü açıkladı VESTL. Çok da iyi bir bilanço açıkladı. E, tabii bu tem- temettüyü üç taksitte verecek. E, o temettü haberiyle beraber zaten üç tane tavan mı yaptı? İşte öyle bir şey yaptı arka arkaya. Şöyle bir bakalım. E, sekiz kırk sekiz, yedi yirmi bir, dokuz seksen beş. üç tavan deyiverin. Yani çok önemli değil. yüzde ikiler falan. O, o hareketten sonra bir soğuma. E, soğuyacak. Biraz dinlenecek, soluklanacak görünen o yani bu e, grafikten. Hacimler çok yüksek. Çok fazla işlem var. Ee, onu görüyorum. Yani satıcı da biraz artık yavaş yavaş niyetlenmiş e, bir dinlenmeye, soluklanmaya. R S I altmış sekizde kendi ortalamasına doğru boynunu eğmiş. Yine M A C D'de e, yani biraz momentum, işte yükselen momentumun düştüğünü söylüyor bu R S I'ler, M A C D'ler boyunlarına eğmeye başladığı zaman, eğdiği zaman diyoruz ki ona e, momentum düşmeye başladı. E, desteğe dikkat edelim. Şey geçilmeli tabii, otuz dokuz kırk geçilmeli. kırk geçilirse iki altı yüz on sekizde kırk dört yetmiş var. Şuradaki direnç otuz dokuz direnci, yani iki ya da iki iki yüz on iki olabilir mi diye aklıma geldi ama bir bakayım ona. Şimdi iki iki yüz yetmiş ikilere özür dilerim. Pek her zaman koymuyorum. iki yüz yetmiş iki değil, muhtemelen ikiye denk geliyor Fibonacci'de. Aynen. otuz dokuz on. Şöyle gördüğünüz gibi e, Fibonacci iki seviyesine denk geliyor. Oradan yapılan bir düzeltme. Bu direnç geçilmeli. Direnç geçilirse de bundan sonra e, kırk dört yetmiş. Arada bir de iki iki yüz yetmiş iki var ama çok önemli değil. E, oraya da bakarız zamanı gelince. Fibonacci hedefi olarak söylüyorum. Gelir gelmez o ayrı konu. Bilemeyiz gelip gelemeyeceğini ama bir direnç kırıldığı zaman tabii e, gözümüz öbür dirence döner. O direnç ise kırk dört yetmişte şu an.
İstikrarlı bir yükselişi vardı Vestel'in ve hala devam ediyor. Ee, burada majör, majör ne demek? Yani orta vade ya da uzun vade diyelim biz ona. Orta vade demeyelim. Niye orta diyorsak? Yani şurada elli güne baktığınız zaman majör bir trend halini aldı. Yani en kötü zamanlarında, en kötü günlerinde, en derin düzeltmeler elli gün oldu. yirmi dokuz kırkta çok uzak. E, onu söyleyeyim şu an. E, çok yakın bir yer değil ama olur ya işte hani e, bir haber olur, bir şey olur. Engel olamazsınız, bakamazsınız o ara. E, bir borsada morsada ciddi bir durum olursa en son bakacağınız nokta e, doğrudan yirmi dokuz kırk elli gün ortalaması. Yani bozulmuyorsa uzun vade için söylüyorum bunu. Uzun vadede hala hayat bitmemiştir. Uzun vadede hala akım devam ediyordur e, diye düşünebilirsiniz. Tabii o biraz yukarı gider. Hani öyle bir şey olsa bile muhtemelen otuz otuz bir civarlarında yakalar elli günü. Çok büyük ihtimal. E, o zaman işte neredeyse grafiğin neresindeyse elli gün ortalaması oraya bakılmalı. E, iyi firma, iyi temettü, iyi kar. Yani her şey yolunda giden bir firma. Güçlü firmalar olmanın da şeyi bu. İşte e, güzel yanı bu. Bunu hep söylüyorum. Yani Aralık sonundaki videoda özellikle üstüne basa basa en çok da o videoda söyledim. BIST yüz videosunda. Yeni yılda iyi şirketlere, beklentili şirketlere, e, çarpanları düşük şirketlere yönelmek lazım, dikkat etmek lazım diye. E, dolayısıyla fırtına oluyor, kar, yağmur dolu oluyor. İşte bunlar ayakta kalıyor. Yani öyle kolay bir yere e, çok aşırı etkilenmiyorlar bu işlerden ama böyle çok pahalı hissedeyseniz, çok fiyatı şişmiş, artık bir beklenti yok, haber yok falan. Onlar zor. Yani ne, ne borsanın durumu da çok böyle açıkçası hala da çok iyi değil. Onu da söyleyeyim. Herkese iyi akşamlar.